Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Koronavirüse karşı mücadele sürerken Sağlık Bakanlığı'nın verileri şeffaf şekilde paylaşmasına yönelik talepler artıyor. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu illerinden tabip odaları alarm veriyor. İlk olarak Ankara, Diyarbakır ve Gaziantep'teki duruma bakacağız. Balıkesir'de kızların haftalardır işkence gördükten sonra öldüğünü anlatan bir aile adalet arıyor. Türkiye'de son dönemdeki fay hareketlilikleri ve depremler olası İstanbul depremi için ne anlama geliyor? Ve Almanya'da çocuk ve gençlere yönelik istismar vakaları arttı. Tüm bu konuların ayrıntılarına yer vereceğiz bugün. Sağlık Bakanlığı'nın şeffaf veri paylaşmasını talep eden sesler yükseliyor. Koronavirüs salgınında resmi verilere göre günlük vaka sayısı ve aktif hasta sayısında Haziran ayındaki verilere dönüldü. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu illerindeki tabip odaları haftalardır alarm veriyor, acil eylem planı bekliyor. Bu kentlerden Ankara, Diyarbakır ve Gaziantep'teki durumu inceledik.
Kuralcı olun. Kuralsızlık ilk fırsatta öldürüyor.
Türkiye'de son haftalardaki koronavirüs tablosuna dair veriler endişe yaratıyor. Yeni hasta sayısıyla iyileşen hasta sayısı arasındaki fark açılıyor. Bu nedenle aktif hasta sayısı da giderek artıyor. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre 15 Ağustos'ta 12.190 olan aktif hasta sayısı 26 Ağustos'ta 16.527'ye ulaştı. Günlük hasta sayısına bakıldığında ise 2 Haziran'da 786 olan vaka sayısı yaklaşık 3 ayda %91.1 artışla 25 Ağustos'ta 1502'ye ulaştı. 26 Ağustos itibariyle 1313'e indi. Yine 29 Temmuz'dan itibaren açıklanan ağır hasta sayısı da %50'den fazla artışla 841 oldu. Bazı illerde tablonun resmi verilerden daha ağır olduğuna dair iddialar arttı. Ankara'da o iller arasında.
Ankara'da Covid hasta sayıları ciddi oranda arttı. Mart, Nisan, Mayıs aylarına göre hem hasta sayılarında hem de oksijen ihtiyacı olan daha ağır hastalar ciddi bir artış gösterdi. Covid polikliniklerinin sayısı yine Mart, Nisan, Mayıs aylarına göre neredeyse pek çok hastanede iki katına çıkarıldı. Covid servisleri tama yakın oranda dolu. Bu yüzden şehir hastanesinde yeni Covid servisleri açıldığını biliyoruz. Bunun dışında daha önceden Mart, Nisan, Mayıs aylarında bu pozitif, PCR pozitif hastalarımızı hastanede ya da ayrılmış yurtlarda tedavi ederken şu an evde izole edip evde tedavi vermekteyiz.
Vaka artışları üzerine İçişleri Bakanlığı 14 ilde toplu organizasyonlara dair yeniden yasaklar uygulamaya başladı. Bu iller içindeki Diyarbakır'da günlük vaka sayısının resmi olmayan verilere göre 600'ü bulmasıyla alarm seviyesi en üst düzeye çıkarıldı. Covid testi pozitif çıkan Doktor Yerlikaya bakanlık verilerinin doğruyu yansıtmadığını söylüyor.
Ben kendim de bir pandemi hastanesinde çalışıyorum. Bu hastanede artan yoğun bakım talebini karşılamak üzere ameliyathaneyi yoğun bakıma çevirmiş durumdayız. Ve çok sayıda hasta halen yatış beklemektedir. Artık acil servislerde bizler hastaları seçmek durumunda kalıyoruz. Çok sayıda hastanın yatış talebini karşılayamıyoruz. Genel durumları kötüleşmeden hastaneye yatıramıyoruz.
Ağustos'ta vaka sayıları artan Gaziantep'te ise bu hafta düşüş gözlense de yoğun bakımlardaki doluluk oranlarının arttığı belirtiliyor.
Algoritmanın değişmesiyle birlikte orta ve hafif vakalar evlere yönlendiriliyor. Onlara bağlı olarak da servislerde bir sirkülasyon artması var. Bu noktada şunu dikkat etmek gerekiyor. Bu ağır, orta ve hafif vakaların eve gönderilmesindeki takiplerindeki solunum sıkıntısı ya da ateş takipleri ya da genel durum takiplerini vatandaşlar kendileri yapacak ve bu noktada biz onların bir sıkıntı olduğu durumda sağlığa erişim noktasında nasıl sorun yaşayacağını aslında gelecek haftalarda bunu gözlemleyebileceğiz.
Geçmiş olsun.
3 ildeki tabip odası vaka artışları ve hastanelerdeki doluluk oranları nedeniyle acil eylem çağrısında bulunuyor.
Evin Teker, Hatice Turan, Pınar Gültekin, Hamdiye Şık, Sevil Özel. Bu listeyi saymaya devam edebiliriz. Çünkü sadece Temmuz ayında en az 36 kadın erkekler tarafından öldürüldü. Ve şimdi de Balıkesir'de 28 yaşındaki Özge Sevinç haftalarca işkence gördükten sonra hayatını kaybetti. DW Haber'e konuşan annesi ve babası adalet arıyor. Kızımız geldiğinde yarı felçli haldeydi diyorlar. İddialara göre genç kadın eşi ve eski eşinin ailesi tarafından köle haline getirildi.
Çocuk yarı ölü yarı diri. Ambulansdan getirdik geldik buraya. Burada 2 gün 3 gün durdu. Burada vefat etti.
Balıkesir'de yaşayan 28 yaşındaki Özge Sevinç, iddiaya göre günlerce işkenceye maruz kaldıktan sonra Temmuz ayında hayatını kaybetti. DW Haber'e bilgi veren Özge Sevinç'in akrabaları 28 yaşındaki genç kadının ilk evliliğini şiddet gördüğü gerekçesiyle sonlandırdığını anlattı. 7 yıl süren evliliğinden bir çocuğu vardı. Bir süre sonra imam nikahıyla evlendiği adam cezaevine girdi. İddiaya göre imam nikahlı eşinin ailesi Özge Sevinç'i başka adamlara satmaya başladı ve ailesiyle görüşmesini engelledi.
Benim kızım benden hiç görüştürülmedi. Görüştürmediler benim kızımı benden. Görüşmek istediğimde de göstermediler kızımı. Şiddet gördüğünü sonradan fark ettim. Çok şiddet görmüş benim kızım. Yarı bitkin, yarı bitkin haldeydi.
Telefondan görüşüyoruz, görüştürmediler. Telefona verin, verme hasta dediler. Yok çocuğa bakıyor dediler.
Ve yine iddiaya göre resmi nikahsız eşinin ailesi Özge'yi zorla 65 yaşındaki Ahmet Sevinç'le resmi nikahla evlendirdi. Söz konusu aile ve Ahmet Sevinç, köle haline getirdikleri genç kadına 11 aylık çocuğunu evlatlık olarak para karşılığı satacaklarını söyledi. Genç kadın bunu reddedince işkence görmeye başladı.
Çok darbe gördüğünü anlattı. Çok aç kaldığını, aç susuz kaldığını anlattı benim kızım. Konuşamıyordu, yiyemiyordu, içemiyordu. Yarı felçli geldi benim kızım.
İki çocuk annesi Özge Sevinç para karşılığı satıldığı bir başka adam tarafından Kütahya'daki ailesine teslim edildi. Ailesinin evine getirilen genç kadın işkence nedeniyle baygın haldeydi. Kısa süre sonra hayatını kaybeden Özge Sevinç'in ailesi adalet istiyor.
Biz çocuğumuzun böyle öleceğini bilemedik, fark etmedik. Bu insandan ceza almasını istiyorum. Ben torunumun yanında ağlayamıyorum, ağlamak istemiyorum. O da çok etkileniyor benim yanımda. Ben bu kişilerin ceza almasını istiyorum.
Kanuna güveniyoruz. Devlete güveniyoruz.
Olayla ilgili başlatılan soruşturma kapsamında otopsi raporu bekleniyor. DW Haber'e bilgi veren Kütahya Barosu Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonu olayın takipçisi olacağını söyledi.
Türkiye'de koronavirüs salgını ve siyasetin yanı sıra hep tartışılan bir başka gündem maddesi de olası İstanbul depremi. Dönem dönem küçük depremlerin meydana gelmesiyle büyük bir deprem endişesi hayatımızın merkezine yerleşiyor. Türkiye'de de çalışmalar yürüten Alman sismolog Marco Bonhoff'la ülkedeki fay hareketliliğini ve büyük depremi olasılığını konuştuk.
Geçen birkaç ayda arka arkaya orta şiddette depremlerin yaşandığı Türkiye'de hükümet fay yasasını gündemine aldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu geçen hafta Türkiye'de bir fay yasası çıkması zaruretini değerlendirdiklerini ve bir çalışma ekibi oluşturduklarını söyledi. Elbette Türkiye'de deprem denince akıllara en çok 15 milyon insanın yaşadığı ve uzmanların uzun süredir 7'nin üzerinde bir deprem beklediği İstanbul geliyor. DW Haber'e konuşan Almanya Potsdam merkezli Jeolojik Araştırmalar Merkezi'nden sismolog Profesör Doktor Bonhoff, İstanbul gibi bir mega şehirde depremle ilgili atılacak her adımın önemli olduğuna dikkat çekiyor. Ancak Bonhoff'a göre büyük ölçekli bir şehri beklenen büyük bir depreme tümüyle hazırlamak çok zor.
The current state of knowledge in seismological research is that as of today, we cannot predict individual earthquakes in terms of time.
Şu andaki bilgi ve teknolojimizle zaman açısından tekil olarak depremleri tahmin edemiyoruz. Nerede olacağına ve şiddetine dair tahminde bulunabiliriz.
We can estimate the expected magnitude.
Ancak zaman söz konusu olduğunda bu mümkün değil.
We can also estimate where earthquakes occur, but when it comes to the point in time today, this is not possible.
Marmara bölgesinde çok yüksek ihtimalle bir deprem olacağını biliyoruz. İnsanlar bunu biliyor. Bu sanırım Türkiye'de de çok iyi biliniyor. Ancak önceden tahmin etmek ve uyarmaya gelince durum şu anda çok zor.
What is widely known is that there's generally a high probability for a large earthquake in the region, and people are aware of this, and
Çünkü fay şehre çok yakın. Büyük depremlerden önce gelebilecek küçük depremleri yakından takip ediyoruz. Bu konuda çabalar var.
this is, I guess, Widely known.
Bunlar büyük bir depremin geleceğine dair bir sinyal olarak kullanılabilir.
But when it comes to forecasting and early warning, the situation as it is is very difficult because the fault is so closely located to the city.
Ama bunu gelişmiş bir önceden tahmin sistemi olarak yürürlüğe sokmak için şu an çok erken. Bu konuda Türkiye'deki yetkililer, bizler ve partnerlerimiz çalışıyoruz. İyimser bir bakış açısıyla bu tür bir sistem ki burada operasyonel deprem tahmin sisteminden bahsediyoruz, önümüzdeki yıllarda test edilip yürürlüğe sokulabilir.
Now, there are efforts which we and other colleagues are currently working on in further optimizing to look at very tiny, tiny, small earthquakes that may occur before larger ones that may be used.
Ancak bu çok karmaşık bir görev ve dünyada bunun örneklerine bakarsak yürürlükte olan çok az böyle sistem var.
İstanbul'da son olarak geçen yıl Eylül ayında 5.8'lik bir deprem meydana gelmişti. Peki olası bir büyük depreme etkisi var mı?
To all we know, these earthquakes have no direct implications for the Marmara region.
Bildiğiniz gibi yakın zamanda Marmara bölgesinde bir deprem oldu Eylül'de. Bu bizim dikkatimizi çekti elbette.
But as you likely know or even have experienced, there has been a moderate earthquake in Western Marmara last year in September.
Bu deprem tümüyle sıkışmış olan fay segmentinin tam sınırında meydana geldi. Bir tarafı da batıya doğru gerçekleşti.
And that caught our attention, of course, and we have studied that earthquake.
Şu ana kadarki çalışmalarımızdan bildiğimiz kadarıyla bu deprem sismik tehlikeyi artırmadı.
And so that earthquake has occurred right at the boundary or at the edge between a fault segment that is fully locked just south of Istanbul and a part of the section further to the west where the fault is more creeping.
Ancak diğer taraftan buradaki enerjiyi de düşürmedi. Bu sebeple halihazırda İstanbul çevresinde 7 ile 7.4 şiddeti arasında bir depreme hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Fay yasasının hazırlanması için uzmanlar ve meslek gruplarının da içinde olduğu bir ekiple çalışılacak. Yasa kapsamında fay hattı çevrelerinde yapılaşmanın önüne geçilmesi planlanıyor.
Büyük hasarların olduğu yerler genelde aktif fay zonları üzerinde olan yerler, yerleşim yerleri. Yani bu en son hatırlıyorsanız Elazığ'da bir deprem oldu Ocak ayında. Orada yaptığımız incelemelerde burada 40 kişiye yakın insan öldü ve bunun bu hasar, buradaki olan hasarın çoğunun fay zonları üzerinde olan yapı stoklarında olduğunu gördük. Daha sonra Van'da biliyorsunuz bir deprem oldu. 10 kişi de orada öldü. Yani burada bir anda olmasına rağmen deprem, Türk 5.9 olmasına rağmen 10 kişi hayatını kaybetti ve burada da 7 kişinin öldüğü köyde köyün tam fay hattı üzerine kurulduğunu gördük.
Henüz taslak aşamasında olan yasa eğer meclisten geçerse fay kenarında bulunan yerleşim yerlerindeki binaların kentsel dönüşümle dayanıklılığının arttırılması ve mümkünse bu bölgelerde yapılaşmanın önüne geçilmesi de planlar dahilinde.
Yeni partilerin kurulmasını zorlaştıracak bir girişim başlatıldığı öne sürülüyor. Ana muhalefet partisi CHP'nin AKP'den kopan partilere vekil desteğini duyurmasından bu yana Cumhur İttifakı vekil transferini durduracak bir plan üzerinde çalışıyor. Şimdi MHP'nin Pazarlık Partisi olarak nitelediği yeni partilerin kurulmasını zorlaştıracak bir hazırlıkta olduğu siyasi kulislere yansıdı.
Erken seçim tartışmalarının bitmediği Ankara'da AKP ile MHP'nin siyasi partiler ve seçim yasasında değişiklik yaparak vekil transferlerini önlemeyi hedefleyen düzenleme üzerindeki çalışmaları sürüyor. Diğer yandan MHP'nin yeni parti kurulmasını zorlaştıracak bir düzenleme hazırlığında olduğuna dair haberler muhalefetin tepkisini daha da büyüttü. MHP'li Fethi Yıldız'ın bu girişimine özellikle AKP'den kopup yeni kurulan Gelecek ve Deva partilerinden eleştiriler yükseldi.
Zaten bugün 92 parti var ama Adalet ve Kalkınma Partisi kurulurken de Türkiye'de 40'ın üzerinde 50'ye yakın parti vardı. Şimdi de aynı şekilde mesele parti kurmak değil, seçimlere girebilmek. Son seçimlere yanılmıyorsam çok az parti girebildi. Zaten bu kanun teklifini vermek isteyen kişi parti kurmayı zorlaştırmak için diyor ki bunlar pazarlık partisidir. Peki şunu sormak gerekmez mi? Siz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini getirdikten sonra ilk seçimde bir ittifak yaptınız. Bu ittifakı meccanen mi yaptınız? Herhangi bir görüşme yapmadınız mı?
DW Haber'e bilgi veren MHP'li ve AKP'li yetkililer %10 seçim barajının seçime tek başına girecek partiler için düşürülmesi, ittifak halinde girecekler için devam etmesi, daraltılmış bölge seçim sistemiyle büyük kentlerdeki seçim bölgelerinin sayısını arttırma planları üzerinde durduklarını söylüyor.
Milletvekillerinin parti değiştirme meselesi halkımız tarafından bir etik sorun olarak görülüyor. İşin bu tarafı olmakla birlikte bir başka tarafı da mevcut siyasal yapıların siyasi talepleri karşılayamamasıdır. Seçime doğru gitmekte olan bir ülkede iktidar bloğunun 18 yıllık iktidarının sonunda böylesine bir yasal çalışma yapmaya başlaması aslında kendi geleceğinden duyduğu korkuyu ifade ediyor.
Zirve toplantılarında.
Seçim yasasında değişiklik önerisi ilk MHP'den gelmişti. Hedef, DEVA ile Gelecek partilerinin seçime girmek için herhangi bir partiden yapacakları vekil transferlerinin önünü kapatmaktı. CHP'den de iktidarın yasal hazırlıklarına tepki var.
Antidemokratik ve milletin iradesinin meclise yansımasını önleyecek her türlü yasa değişikliğine sonuna kadar karşı çıkacağız.
AKP ile MHP'nin olası bir seçimde yeni partilerin seçime girmelerini ve ortaklık yapmalarını engelleyemeyeceği görüşünde birleşen muhalefet, güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş çağrılarını sürdürüyor.
Almanya'da çocuk ve gençlere yönelik ihmal, psikolojik ve bedensel istismar vakalarında artış kaydedildi. 2019'da 55 binden fazla vaka tespit edildiği açıklandı. Bu bir önceki yıla göre %10'luk bir artış anlamına geliyor. Veriler ihmal, psikolojik ve bedensel istismar ve şiddet tehlikesiyle karşı karşıya kalan her iki çocuktan birinin 8 yaşından küçük olduğunu ortaya koyuyor. Polis, savcılık, okul ya da yuvaların bildirmesi üzerine söz konusu genç ve çocukların %22'sinin devletten destek almaya başladığı bildiriliyor. Almanya'da bu alandaki veriler 2012 yılından bu yana istatistikler halinde toplanıyor. Ve DW Haber'in sonuna geldik. Bültenimizi noktalamadan bir hatırlatma yapalım. Mirgün Cabas bu akşam canlı yayında karşınızda olacak. Konuklarıyla 30 Ağustos kutlamalarıyla ilgili tartışmaları ele alacak. Yayını izlemenizi tavsiye ediyoruz. Saat 21'de YouTube kanalımızda kaçırmayın. Yarın yeniden gündemin öne çıkanlarıyla sizlerle olacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.